Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte baldiliyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandan beri Baldi'ye girmiyorduk. Bugün bir Baldi yapacağız. Aslında Baldi değil de Raldi's Crackhouse yapacağız. Yani bu memesler oldu. Yani değişik bir şey işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord kanalımız her zaman açıktır. Burada bizimle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ve ayrıca TikTok ve Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim dostlar. O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Ulan o kadar Baldi oyun oynadık. Sonunu göremediğimiz bir tek Baldi var. Diğerlerinin zaten bütün sonlarını gördük. Diğer modları da açamadım ben. Pizza modu falan var. Double Trap var. Story mod oynayacağız mecbur, zaten başka mod yok. Bir de Endless var da o da sonsuz mod yani. Ona ne yaparsak yapalım bitmez o. Ananın oğlum.
Ne oluyor anasını satayım?
Lan ben unutmuşum Baldi hocanın burada böyle çıktığını ya. Bu oyunun en sevdiğim yanı kimse birbirini galiye almıyor, kimse ciddiye almıyor birbirini. <laughs> Zaten Baldi hocayı da şu tipini kim galiye alsın oğlum adamın. Gel Toş, biraz kendine gel oğlum, az bir şey adam ol. Evet arkadaşlar, defterleri yapacağız ama işte tek sorunumuz defterleri yapamamamız. Burada defterleri yapamıyoruz. Burada defterleri yapamıyoruz dediğim gibi okey deyip geçeceğiz. Birinci deftere baktık.
Salak, yemin ederim.
Aa o bura mıydı?
Bir bitmediniz amına.
Lan ben burada olduğunu unutmuşum bunun ya. Ralli'deydi değil mi? Dur.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Dur sakin. 9 artı 10 ne yapar? 21 yapar. Bildim. Obama, Barack Obama, Obama, Donald Obama, soda, soda diyor. Lan. Ya nasıl diye de abi ya. Soda soda diye bağırdı o. Ben de dedim herhalde soda soda diye bağırınca soda olacak sandım. Şimdi Baldi Hoca peşime de. Ona lan.
Ne oluyor lan?
Biri merhaba dedi, bana seslendi. Hocam ben koşmuyorum bak. Normal yürüyorum. Ya bu haritanın farklıydı değil mi? Ya ben bunu unutmuşum ya. Bu haritada diğer defterleri nereden bulacağım abi ben? Bu herhalde bizim Raldi'yi ya ikinci ya da üçüncü oynayışımız. Oynayışımız. Benim Türkçeyi katletme şeyim. Bir tane bir şey çıktı geri gitti. Aa şey değil mi o Mr. Beast? Challenge falan istemiyorum Mr. Beast. Yok hayır. Hayır git paranı başkasına kazandır abi. Bizim... Lan ne oluyor oğlum? Bizim... Abi nerelere döndü oyun ya? Ben challenge falan istemiyorum. Benim gözüm paraya tok. Ya abicim istemiyorum ya. Benim gözüm paraya tok diyorum sana. Ne anlatıyorsun ya? Bak ne güzel su içiyoruz lan.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Karnım doydu vallahi. Sen orada kendi keyfine dağıl kral. Sen kendi kendine yap challenge'ını. Bizim işimiz gücümüz var burada. Ne oluyor? Bir memes daha geldi. Ana. Abi böyle ses verilir mi bir anda adama ya? Anın bu kedi ya, tamam. Bu kedi parmak adamın yerine geçiyordu değil mi? Tamam. Bu da koşarsak yakalayıp atıyor. Nereye atıyor? Hapise atıyor.
Guys, as you can see, I'm currently playing some Xbox right now.
Ne oldu ben anlamadım olayı. Of silah buldum. İnek var.
Oğlum kaç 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 kaç. Oğlum o silah kullanılmıyordu. Ne ara kullanılmaya başladı? Aa, Mr. Beast'in odasına geldik. Ne oluyor lan? Abicim ne oluyor ben şu an? Ya nereden çıktı bir anda? Baldi geldi, ben anlamadım ki ya. Tekrar abi bir daha. Ben anlamadım, bir anda bir yerden Baldi çıktı geldi. Nereden geldi?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olacak iş değil ya. Yine bağıracak. Ya okuyamıyorum da anlamıyorum ki anlattığını. Neyden bahsediyor? Wiki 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 diyor geçiyor. Yeter lan yeter. Götün başın ayrı oynamasın ya. Biraz adam ol dedim ben sana ya. Bak burada 19 diyorum. Lan yanlış dedim ya. 21 diyecektim ya. Neyse zaten her türlü yanlış yapacaktım. Orası 2 2 4'tü. Az önce o tarafa gittim. Orada hiçbir şey bulamadık. Bu sefer bu tarafa gideceğim. Burada da bir şey yok. Koş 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 koş. Ya Mr. Beast bak git. Ya challenge'ını falan başlatma Mr. Beast ya. Ya abicim bu sefer de silah sıkan adam burada. Ananı. Kaybolun oğlum ya. Şu benim silahı bir daha. Ne oldu bir anda geri gitti. Ben tam ne güzel ayak uydurmaya başlamıştım ya. Ona lan hediye kazandım. Güzel güzel güzel, hediyeyi beğendim. Hayır. Tamam tamam, kurtuldum bundan, kurtuldum. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şu silahı alabilir miyiz? Baldi Hoca'yı vuracağım şimdi. Gel Baldi Hoca gel. Gel hocam gel. Ne oluyor lan? Player jumpscare. Oğlum o ne ya? O nasıl bir jumpscare oğlum? Baldi Hoca geldiği zaman Baldi Hoca'yı vuracağım hemen. Hocam neredesin hocam? Oğlum buraya girecek mi girmeyecek? Git bak. Lan! Lan sıkamıyorum.
Ay anasını.
Az önce nasıl sıktık şimdi sıkamıyoruz oğlum.
Ne bileyim abi.
Ben de gerçekten o kullanılıyor sandım. Acaba sadece cama mı sıkabiliyorduk onu? Bilmiyorum, şüpheli.
Sesini siker.
21. Bak Obama, ne Obama olabilir? Barack Obama. Abi ne yaparsam yapayım bura hep yanlış oluyor ya. Oranın doğrusu yok. Hello hello, kim bu? Hello diyeni çok merak ediyorum, kim? Tamam koşmuyorum koşmuyorum. Ya aman.
Yok burada çocuk izliyor.
Başlayacağım artık ya. Parmak adam gitti, şu kedi kız mı ne neyse bu başladı ya. Nereden geliyor Baldi Hoca? Ananı buradan geldi. Kaç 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 kaç. Ya inek ne alaka abi oyunda ya. Nereye getirdi beni? Bu ne ya? Ekrana bir şey çıktı. Ben şok. Aa araba burada. Bin bin bin. Gidiyoruz mu? Ne oldu? Aa oyun bir anda FNAF'a döndü.
Ersin Üskün.
Nasıl oldu oğlum bu? Neyse yapacağız. Baldi Hoca'yı burada yendim yendim. Oha yenemem oğlum ben bunu. Bunu nasıl yeneceğim oğlum?
Abi sıçacağım belliydi zaten. Daha iki tane yapmadan sıçtım ya. Neyse zaten alışığım bunları yanlış yapmaya. Hop burada bir tane balta buldum. Ne?
Let's play. Ready.
Ananın lan ulan oğlum. Oha! Bu şey mi? Playtime mı bu? Lan arabayla götürüyor beni. Aa çıktım içinden. Herhalde çekişle vurdum. Ben de orada diyecektim ki bu balta değil herhalde. Ya ne diyorum ben? Vallahi yine saçmalamaya başladık. Çekilir misin Ford?
Let's play.
Ford çekil. Alma.
Go.
Ha abicim ya. Şu olan olaya bak. Transporter mu Ducato mu ne? Transporter beni kovalıyor ya. Kaç önümden çekil. Bip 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 bip. Aç yolu aç yolu aç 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 aç. Şurada bir defter daha var. Çok acayip şeyler var oyunda. Gerçekten acayip şeyler var. Bu arada ya yine mi sıçıyorsun ya? Bırak. O. Bu ne lan? Oha oğlum orada ne gördüm ben? Tamam sıçtık.
Congratulations.
Sıçtık hemen kaç. Ananızı. Güzel tamam. Ben bu ineği sevdim. Bu arada diyecektim ki arkadaşlar ben bu ineği sevdim. Çünkü inek beni defterlere götürüyor. İnek yani işe yarıyor anlayacağınız. Abi bir şeyler alıyorum ama ne işe yaradıkları belli değil. Hayır ya, hayır ya. Bu hoca yakaladı oğlum beni ya. Bunu nerede kullanıyoruz? Bu kaset mi? O kaseti şuraya takabilir miyim? Bir dakika. Ananın. Ne sesi bu şimdi? Ne işe yarıyor bu ses? Baldoca geliyor, baldoca geliyor. Sıçtık. Sıçtık, geldi. Geldi bile. Git lan, ne olur git lan. Yapma yapma. Hayır gelmeyin abi. Su içeceğim şuradan ya. Koşmamaz. Aa su içemiyorum. Lan bu elimdeki neye at gitsin ya. Ya Mr. Mix al götür beni. Al Allah rızası için al. Birinin challenge'ı bitmiyor. Birinin beni kovalaması bitmiyor. Allah Allah. Sıkma lan. Sıkma lan. Al. Ya boşa salladım. Vallahi boşa salladım. Neyse 25 sent alıp şuradan bir tane soda alacağım. Soda verir misin abi? Lan! Lan param nerede? Ha tamam. Diğerleri hepsinde sağ tık yapıyorduk. Bunda sol tık yapıyormuşuz. Şu paralar lan oğlum bırak beni. Şu parayı alabilir miyim? Geriye kalanın hepsine de soda alacağım. Ya challenge'ınız.
Hey, hey.
Abicim bir durun bak. Vallahi kafanıza sallarım şimdi bunu. Bir dakika Baldi buradan geliyor. Hediye paketi. Hediye paketi gel. Lan oğlum al da git şunu. İkiniz de bir gidin. İnek. İnek ben al inek. İnek al ben. Ya çık çık önümden çık çık çık. İnek inek ne olur inek. Altıma sıçıyorum bak inek. Aa götürmüyor beni inek. Lan inek gel lan. İnek. Oğlum ne olur ben al lan. Defter mi kalmadı ne oldu? İnek beni götürmez oldu ya. Ya altına sıçıyor oğlum bu ya. Tuvalet lazım bana, bu altına sıçıyor. Tamam tamam tamam, yavaş sıç yavaş sıç yavaş tamam. Tamam bulduğum ilk tuvalete gireceğim bekle. Çıkar mısın çıkar mısın bak. Hepiniz şunu alın. Siz de rahatlayın ben de rahatlayayım. Ya. <laughs> Osuruk sesinden oyun oynayamıyorum ya, saçmalığa bak. Gir şuraya gir, sıç. Şükür ya. Ne yapıyor? Elimizi mi yıkıyoruz? Oha. El yıkama şeyi de varmış oğlum. Buraya Baldi girebilir mi? Abi koşmadım lan, koşmadım. Nasıl yakalıyor biliyorsun beni ya? Koşmadım lan. Koşsam haklısın hoca. Ya Baldi geliyor, Baldi geliyor. Sıkma sıkma sıkma. Tamam. Artık sıksa da gelmez. Burası tuvalet. Sınıf bulamaz oldum ya. Vallahi sınıf bulamaz oldum. Oh, arabaya fake attım, fake attım. Oğlum acayip bir fake'ti o. Aa geliyor geliyor geliyor. Hayır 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 gelme. Aa kafam sakinledi. Vallahi kafam sakinledi. Oğlum burayı almışız. Götür lan, helalsin lan. Abicim bu defteri almışız ya. Ben aldığım deftere niye getiriyorsun oğlum? Neyse şurada çekiç var. Burada yardım kiti var. Bunda bu ne lan? Hop dedi. Oo 200 oldu, 200 oldu. Koşma şeyim 200 oldu. Çekil lan. Sıkma sıkma sıkma. Bir de can kitim var lan. Can kiti ne işe yarıyor oğlum? Can kitini bilmiyoruz. Can kiti var öyle boş. Ne işe yaradığını inanın bilmiyorum. Hediye paketi, hediye paketi. Lan gelsene lan. Nereye kaçıyorsun oğlum? Aa saçmalığa bak, hediye paketi benden kaçıyor ya. Kır. Oğlum kırdım, içine giremiyorum ya. Aa kapı kilidi. Aa çok istediğim şeylerden biri buydu. Kapı kilidi. Çekiç. Soda. Yalnız Baldi Hoca da burada. Aa, bu kapıyı mı kırmışız? Ananı, Baldi Hoca geliyor. Alır mı onu? Aldı aldı. Götür hocayı. Hocayı götür. Ananı. Nasıl açacağım oğlum ben şimdi?
Let's play. Go.
Ya hay ağzını. Ne oluyor lan? Oğlum ortalık yeşillendi. Ananı. Hayır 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 hayır. Hemen kapı kilitlemem lazım hemen. Kilitle kapıyı, tamam. Artık Baldi Hoca istese de gelemez. Yine altına sıçmaya başladım mal. Tamam tamam tamam. Sıçacağız. Sıç. Ne oldu oğlum, bir şey çıktı. Lan bu inek var ya, bu ineğin Allah'ını seveyim. Bu inek işe yarıyor arkadaşlar, gerçekten işe yarıyor. Ben alıyor, farklı yerlere götürüyor, Baldi Hoca'dan kurtarıyor beni. Ama işte başka sınıf bulamıyoruz ya. Vallahi başka sınıf bulamaz oldum. Şu can kiti ne işe yarıyor? Hediye kutusu, hediye kutusu. Gelme lan. Al git. Başlayacağım ya, bir de korna çalıyor beni gördüğü zaman. Gelme gelme. Tamam ıskaladı ıskaladı. Hayır yine ıskaladım, al. Aa cep telefonu buldum. Ne işe yarıyor cep telefonu? Beni deftere götür. Deftere de götürmüyor beni. Aa burada Baldi Hoca var. Dur oğlum dur, Baldi Hoca'nın küçüklüğü var şurada. Ananı. Hayır hayır hayır. Ananı ya. Hocaya yakalandım ya. 6 tane defter toplayabildim ya totalde. Gerçi biri ilk levelde 7 tane mini toplamıştım herhalde. Bir gün bu oyunun da hilesini bulacağım. Buraldi'yi de hileli oynayıp Buraldi'yi de bitireceğim. Buraldi'nin de sonunu göreceğim lan. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.